Boom, shakalaka boom boom boom. Girl, you cause confusion when you walk in the room. Boom, shakalaka boom boom boom. Girl, you cause confusion when you boom boom boom.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ya arkadaşlar, e, nasıl bir şey yapacağım bilmiyorum ama size e, ben video çekerken başıma gelenler diye bir e, şey başlatmak istedim. Bakalım görün neler olmuş. Yani bayağı bir çok olay oldu. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Ve arkadaşlar sonunda indik Yasnaya bölgesine. Hadi bakalım. İlk silahımız bu. Bu çıktı. Ya Heh. Şimdi turşusunu kurarız. Ama dur dur. Bunu alabiliyor muyum ben buradan? Aa, alamazmışım. Yürü o zaman. Ya başka adamlara neler çıkıyor, bana çıkan eşyaya bak ya. Böyle silah mı olur nasıl satayım. Neyse. Şimdi bunu kullanmalıyız ya. Ama dur, buradan şansımız olabilir. Ya senin ben. Neyse. Umarım adam yoktur ya. Ben shotgun'da çok iyi değilim ya. Ananı satayım. Oğlum adamda ne var lan öyle? Ananı satayım. Uzi var, Uzi var. Dur dur. Ha? Ben çalışırken dur. Hop bom. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Alamadın değil mi çakal? yirmi yedi ile Uzi var lan adamda. Niye alamadı ki benden o zaman? Ana dur dur dur. Takım arkadaşı geliyor sanırım. Buraya pusalım. Victor olacağız. Victor. Bakın şimdi. Victor olmak sabır işi arkadaşlar. Sabredeceğiz gelene kadar. Hadi bakalım. Bekleyelim. Geldiği zaman punk yapacağız. Tam head hem de. Dur bakalım. Geleyim mi? Dur, bomba da yok ya. Bomba salacaktım. Neyse. Dur. Tam geldi. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Geldi de. Geri zekalı. Ben buradayım ya lan. Ne oldu? Hı? Kurtaramadın değil mi? Hadi bakayım. Ben bunu almamalıydım ya. Dur. Çok almamalıydım evet. Çünkü takım arkadaşı geldiğinde. Neyse. Artık. Geç. Dur bakalım. Ulan ya yine mi ya? Bak alan ekranın tümünü kapatıyor. Ben nasıl oynayacağım? Ana. Ne yapacağız şimdi? Dur, bunda da iyi bir şey yok ki. Dur. Bakalım burada. Ananı satayım. <gasps> Öldük ya lan. Ana. Ulan bu kez kazanacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Atlayacağım ya buradan. Dur bakayım. Skull mu? Skull iyi ya. Hadi bakalım. Skull'a atlayalım o zaman.
Dur bakayım. Oraya bir varalım da. Sonunda ya. Onlar nereye geldi? Ben nereye geldim ya? Okulun dışına geldim ya okulun. Neyse dur. Buradan birkaç tane eşya toplayayım ne? Ya yine mi ya? Oğlum şimdi de tabanca veriyor. Heh. Geldi. Hadi bakalım. Bak ya. Ha üstte adam var, dur. Alabilir miyim ki ben bunu şimdi bununla? Dur hop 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 hop. Yemedi yemedi dur. Gerizekalı. Ana hakikaten de gerizekalıymış mal. Alamadı ya. Bende bak silah vardı. <laughs> Gerizekalı aptal. Dur ben ben onu fulleyim de. Ya o ağzına ya. Yine böyle kaldık ya. Hiçbirisinin mermisi yoktu. Aha adam mı var lan? Ha botmuştur. Bunu alayım da. Biraz lootunu alalım bunun. Dur hadi bakalım, bunu da aldık neyse. Bunu lootlayalım iyi bir. Bunda ne varmış? Hah tamam. M yedi mermisi var. Hadi bakalım. Şimdi bundan bunu da alalım. Bu çatışma oluyor. Dur bizimkiler bayıldı. Ana geldik. Şimdi buradan bakalım. Ama iki tane kaybım var. Ana araba gelmiş, dur. Altta bir bomba salayım eğer. Dur altta buradan inersem eğer. Ana gitmedi gitmedi. Buradan bir. Aha burada burada burada. Ana o kadar uzun mu? Neyse aldım en azından. Takım arkadaşı gelmedi. Hadi bakalım ne oldu? Uy loot'a bak. Bütün dünyayı götünü doldurmuş. Aa dışarıda var bakın. Ha? Burada adam var la. Dur dur burayı işaretledim. Hadi bakalım hop. Bunu atarsam ay baba kaçtı. Dur bakayım hop. Yok atmayayım. Şu an yerimizi belli edebiliriz. Dur bakalım. Ha çıktı. Şu an sıkabilirim sanırım ya, dur. Hadi bakalım hop. Bum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kolsuz gibi sıktım. Artık yerimizi de belli ettik. Sıçtık. Dur bakayım buradan çıkar mı? Hayır çıkmadı. Bu Yedi bir tane, iki. Bir tane daha, hop hop. Hadi bakalım, baydım birine. Arkadaşlar Yasnaya bölgesine indim. Bakın şimdi ne yapacağım. Var ya, Yasnaya'nın anasını belleyeceğiz ha. Burada adam kalmayacak. Hepsini alacağım. Abo, en azından keleş var. Az önceki gibi şey değil. Ya az önce diyorum da arkadaşlar, yani az önce video çekmek için bir oynadım var ya, oy, bütün yani üstüne çıktım bu binanın. İki tane şatkan buldum. İnanamazsınız. Dur bakayım, bunu da alalım. Aha. Hı. Neyse. Abo. Dur bakayım, hop. Ana ses var la, dur. Ha, botmuş ya. Dur bakalım. Bunu da alayım. Tamam. M yedi biraz hasarı güçlü olduğu için bunu alıyorum arkadaşlar. Dur, buradan çatışma sesleri geliyor. Oraya gitmek istiyorum ben. Bizde bomba varmış. Tamam. Buradan görünür mü acaba? Bu binaya mı çıksam ya acaba? Dur buraya çıkalım, evet. Hop. Dur bakalım buradan. Buradan bomba mı salsam ya acaba? Dur. Bu camları kıralım bir. Ama yerimiz çok belli olacak şimdi. Nerede? Bunu da kıralım. Adamlar burada, evet. Bu evde sanırım ya. Evet evet, buradaymış, kapı açılmış. Dur, buraya bir bomba salalım. Hop. Yine bir tane buradan o küçük hani atabilsem ananı satayım. Aa, üstte üstte üstte. Gördüm kafasını. Üstte bir bomba. Aha, evet, şimdi dur bunu bir alalım. Hop, gitti bu. Dur, beni gördü sanırım ya o. Ana görmemiş mal. Dur, onun loot'unu alacak, biliyorum, alacaksın o loot'u. Beni gördü mü ya acaba? Eğer beni gördüyse. Aha aldı. Mal bitti, ne oldu ya? Hadi bakalım. Gitti bu da. Şimdi. Abo arkadaşlar. Alan da geldi. Ne yapacağımı şaşırdım. Buradan bir gidelim.
Ya arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bölüme e, böyle one man squad videosu atayım mı öyle? Yani istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Ana adam var, dur dur. Birini alayım, hop. Hadi bakalım, birini aldım. Diğerini kaldırırsa eğer onu da alırım. Dur bakayım, hemen hemen. Hadi bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Hadi benim spreyimden kimse kurtulamaz bebeğim. Yakalarım böyle. Dedim ana dur, burada adam var sanırım. Nerede? Abo yok kimse. Ama silah sesi geliyordu ya abi. Sanırım bottu. Neyse dur buraya. Buraya da bakayım. Ananı satayım. Yanlışlıkla shotgun'ı aldım. Dur M yirmi dörde geçeceğim. Nerede bu? Ha işte burada. Bu bir anda kayboldu diye sandım ya. Dur bakalım buradan. Biraz lootlayacağım arkadaşlar yani. Kusura bakmayın. Bu içecekleri bir bitireyim de. Biraz yer açılacak çantanın o zaman. Bir de bu arabada gidelim ya. Diğerinde değil de. Hadi bakalım. Buradan şimdi dur. Hepsini almak istiyorum. Bomba falan alalım ya. Hepsi lazım oluyor zaten. Hmm. Oo, arkamdan adam sıkıyor. Dur bakayım. Az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kayanın yanındaydı o. Nereye kaçmış olabilir şu an? Ben şimdi geleceğimi bildi sanırım ya. Dur. Nerede bu? Nerede bu? Buralardaydı ya. Dur. Dur bakayım, dur, dur. Birazcık kıpırdı lütfen. Neredesin? Ha? İşte. Güm. Ana gitmedi. Dur. Hop. Ya. Oha. Tam kafasının üstünden geçti var ya. Aa, anan an. Nereden sıkıyorsun? Bu mu sıktı bana? Dur bakayım, bunu alalım. Ananı satayım. Mesaj geldi. Dur. Bunu aldım. Ana! Öldük ya lan. Ya abi ben zaten iki kişiyle çatışıyorum. Bu ne ya? Bu ne abi? Ya bu ne ya? Ama ben iki kişiyi almak istiyorum. Buradan yeni iki kişi geldi ya. Ya neyse arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar. Bay bay.